Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Konumuz yurt dışındaki Türklerin durumu. Y T B G nokta gov sitesinden alıntı. Bugün diasporalar hem ana vatanlarında hem de yaşadıkları ülkelerde yönetimler tarafından önemsenmekte ve toplumsal gelişmeler ile uluslararası ilişkilerde etkin bir rol oynamaktadırlar. Bu bağlamda Türk diasporasının tarihsel oluşumu bin sekiz yüzlü yıllarda Amerika'ya göçle başlayarak Almanya başta olmak üzere bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Avrupa'ya ilk iş göçü yapanlardan Balkanlardaki Türklere kadar geniş bir alanda şekillenmiştir. Günümüzde Türk diasporasının büyük bir parçasını yurt dışına giden Türk vatandaşları ve izinle vatandaşlıktan çıkmış olan mavi kartlılar oluşturmaktadır. Bu kitle bugün yaşadıkları ülkelerde vatandaşlık haklarına sahip olsun veya olmasın, üretimden yönetime kadar toplumsal hayatın tüm süreçlerinde yer almaktadır. İkinci kaynağımız M F A nokta gov. Yurt dışındaki Türk toplumu mensuplarının ana dilleri ve kültürleri ile bağlarını koparmadan bulundukları toplumların sosyal, ekonomik, siyasal ve kültürel hayatına katkıda bulunan, hukuk düzenine saygılı, mutlu ve refah içinde yaşayan bireyler olmaları temel hedefimizdir. on bir Eylül sonrasında din ekseni ve İslam karşıtlığı ile yeni bir boyut kazanan yabancı düşmanlığı, ayrımcılık ve ırkçılığın son dönemde yükseliş eğilimine girdiği görülmektedir. Çoğunluğu Avrupa ülkelerinde olmak üzere yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın dini bilgi edinebilmeleri ve vecibelerini yerine getirebilmeleri te-, ne, teminen Diyanet İşleri Başkanlığı dini görevlileri gönderilmektedir. Üçüncü kaynağımız Dergi Park. Yurt, yurt dışı meselelerimiz daha çok eğitimde düğümlenmektedir. Genellikle eğitim, bilgi, davranış ve kabiliyetlerinin geliştirilmesi ve kazandırılması için uygulanan sürekli faaliyetler dizisidir. Eğitimden faydalanacakların toplumsal sosyal tabakalaşma piramidine yukarı doğru hareketlerine uğrayacakları, yeni statüler kazanacakları ve buna bağlı olarak meslekler elde edecekleri belirtilebilir. Cumhuriyet'in bir haberi. Yurt dışında yaşayan beş yüz bin Türk'ten sadece yirmi beş bin üç yüz seksen yedi kişinin Türk çifte yurttaşlığı için başvuruda bulunduğunu açıkladı. Euronews. Amerika Birleşik Devletleri'ne giren düzensiz Türk vatandaşlarının sayısı rekor kırıyor. N T V. A B D'ye iltica etmek için sınırdan kaçak yollarla giren Türkiye vatandaşlarının sayısı elli beş bin aşarken, sınırı geçtikten sonra gözaltına alınan ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tutuk evlerinde bulunan Türkiye vatandaşlarının sayısı on beş bini geçti. Sözcü. Türkiye'deki ekonomik duruma paralel olarak Almanya'ya iltica artıyor. Son beş yılda Almanya'dan yüz otuz iki bin Türk iltica istedi. Vize ile giden ve Almanya'da işe giren Türk sayısı iki yılda yüz otuz bini aştı. Diğer A B üyesi ülkeler ve Amerika Birleşik Devletleri ile Kanada'ya girişlerle birlikte bir milyon Türk ülkeden kaçtı. Beğendiğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkür ederim.